Şimdi arkadaşlarım, şimdi şurada gördüğünüz üzere bir koltuk var. Koltuğun üzerinde bir tohum var arkadaşlar. Biz o tohumu almak için oraya şöyle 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 yavaş yavaş süzülerek inelim. Tamam, çok güzel. Çok güzel bir iniş oldu. Şimdi biz bunu alıyoruz arkadaşlarım. Tekrar şemsiyemizi alalım. Şemsiyemiz gel buraya. Arkadaşlar şimdi süzülerekten evin önüne gideceğiz. Şurası, şu mavi ev bizim evimiz. Aslında manzara da burada güzel. Şurada gökdelenler varmış arkadaşlar. Bakın şurada fabrikalar var. Şurada bir okul var. Keşke okula uçabilsek. Yukarıdaki ağaçları o çok pis bir müzik sesi çıkartan bir cihaz var. Gramofon. Onunla erittik arkadaşlar. Bir önceki videoda da sizlerden özür diliyoruz. Çünkü sesi gerçekten çok ama çok kötü. Bakın arkadaşlar, tohumu ekeceğimiz yer evin burası, bu köşesi.